Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mega Easy Obby'ye devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Biraz seri olalım. Hadi.
Arkadaşlar, bu arada şu an ben oyun sonuncusuyum.
Kesinlikle tabii ki. Ben şu an leaderboard'u göremiyorum çünkü kayıt için Mobizen şeyini için kaydın için işte bir şeyler yaptığım için şey göremiyorum. Kaçıncı stage'desin? Ay öldüm.
Aa, kat 2'ye geliyorum şu an. Kat 2'ye geldim.
Çok büyük bir başarı, aferin.
Ama şey, bildiğim portaldan geçtim.
İşte öyle. Ben mesela şu an kat kaçta olduğumu şu an bile anlıyorum. Ha, ben 4 stage sonra bir kata daha geçeceğim. 4 stage kaldı.
Galiba 50, aynen 50 stage'de bir yeni kata geçiyor galiba.
Sen bir shop'a gir. Orada stage diye bir şey var. Oradan görürsün nedir nedir. Şey.
Girdim. Evet. Evet, tamam. 50'de, 100'de, 150'de, 200'de, 250'de, 300'de, 350'de.
350. Ben şimdi 2 stage sonra 350 şeyine gireceğim.
Portalına.
Kat mı?
Portaldan kat çıkıyor.
Kaçıncı kat ki o?
Ben şu an ikinci kattayım. Dümdüz yürüme stage'i vardı ama giderek küçüldüğü için, inceldiği için biraz zordu.
Arkadaşlar, ben bu stage'i geçip geleyim en iyisi. Arkadaşlar, geçtim şimdi bölümü. <laughs> Çok bence mükemmel de kolay bir stage. Bu arada arkadaşlar, floor'u geçmem için son stage ve floor 8.
8 mi?
Evet. Yani biraz yarısı Türkçe yarısı İngilizce oldu ama ben anlamanız için floor 8 ya da kat 8 diyelim. İkisi karışık olunca hiç kimse anlaması da doğal bir şey değil. Evet, ilerleyelim. Biraz hızlı olalım. Acele, acele, acele.
Evet, stage 62'ye geçtim şu anda.
İyi, sen de iyi gidiyorsun valla. Yani oyunu seni baştan başlatmasına rağmen, yani oyuna karşı çıkaraktan, oyuna şu an çok fena karşı çıkıyorsun.
Yani yakında 100'e gelirim herhalde diye düşünüyorum.
Bence gelirsin ya. Evet.
Ay, öldüm.
Vıdıdıt, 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 vıdıdıt. Arkadaşlar, bu arada bu oyunun birinci bölümünü de kanalımda bulabilirsiniz. <laughs>
Şu an Biz ikiyi tutuyoruz.
Aynen 2'yi tuttum. Şu an gittikçe büyüyen lazerlerden atlıyorum. Yok artık bu kalınlık değil. Atladım.
Ben de az önce gittikçe incelen bir adet şeyden dümdüz yürüme çubuğundan gittim.
Çubuk. Çubuk değil mi? Çubuk. Çubuk. Biliyorum, ben ondan geçtim. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle gittikçe inceliyordu değil mi? İnceliyor, inceliyor.
Aynen denge çubuğu gibiydi.
Aynen böyle ama böyle kare gibi inceliyordu. Kare kare inceliyordu gibi gibi.
Dümdüz yürüme çubuğu. Dümdüz yürüme. Ama tekte geçtim yani.
Ben de büyük yani ben de tekte geçmiştim yani galiba yani. Çok iyi hatırlamıyorum şu an. Ay ya sonda düştüm.
Bence sen videoyu yine durdur.
Dur dur açalım. Geçtik arkadaşlar. O kadar kolay bir stage ki bence benim böyle 10 kez de geçmem kötü bir şey.
Checkpoint'e değmiştim ama ya. Checkpoint'e değdim sonra öldüm.
Arkadaşlar bu yine zor bir stage'e benziyor. Yes. Dur bir dakika arkadaşlar, geçiyorum galiba. Geçtim evet. Zor bir stage değilmiş. 2'de geçtim yani.
En zor stage.
Zor stage dedim de 2'de geçmek.
Ben şu an bir tane skip stage'im var.
Benim yok.
Var bir tane.
Yok yani galiba yok. Sanırım yok. Arkadaşlar ben de bunda 20 saat uğraşacağım. O yüzden bye bye, see you later. Yani durak çizeceğim. Evet arkadaşlar geçtim. Allah, ben gökyüzünden şu maviyi görmemişim ki. Neyse. Son kez deniyorum. Evet. Geldim. Şimdi arkadaşlar ben de basit sandığım ama basit olmayan bir stage'deyim. Yo gayet basitmiş ama ben tek de geçememişim. İkide geçmişim diye düşünüyorum. Ama sonunda ölüyordum. İkide geçtim evet. İlerleyelim. Susalım biz biraz. Susarsak çok güzel olacak. Ölmezsek daha güzel olacak.
Tek 80'e geldim ben de bu arada.
Oh my god. Arkadaşlar ben bu stage'i geçemeyeceğim. See you later, goodbye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye. Hadi bye bye.